Evet sevgili arkadaşlar, merhaba öncelikle. Bunlar benim susuz börülcelerim. Bunlar susamlar. Börülceler canlanmaya başlamışlar. Bunlar hiç su dökmeden susuz olurlar. Bunlar susam. Hiç bunlar su istemez. Bunlar böyle benim bahçelerim. Bahçelerimin mahsulleri. Bunlar çok güzel börülce oluyor. Karagöz börülcesi bunlar. Bunların tatları yemekle doyum olmaz. Bu da bamyam. Bamyam bakın maşallah hem çiçekte, bu da susuz olan bir bamya. Hem de bamyaları bak. Şu tazelerini alayım. Kart olan tohuma kalsın. Seneye de lazım. Seneye de ekeceğim. Çiçekteler maşallah. Kopartamadım. Bakın. Böyle gezeceğim bahçeyi.